Kerem dün akşam bana dedi ki, anne dedi Pınar nişan falan istemiyor. Ben dedim oğlum annesiyle teyzesi çok istiyor. Bu nişan kesin olacak. Nişan yapıyorsunuz değil mi?
Konuştuk biz Pınar'la da kız istemiyor.
Yani o istemiyorum deyince biz de çok üstüne gidemedik.
Ya bir de şimdi hani e, gençlerin mutluluğu önemli. Onlar ne derse biz ona uyuyoruz.
Yani onlar öyle bir karar aldığında da bize de çok laf düşmüyor Meral Hanımcığım.
E bir de nişan yani hani olmasa da olur.
Ha, do- doğru dedin ablacığım. Yani alt tarafı üst tarafı nişandır ne olacak? Takacaksın yüzüğü, keseceksin, pırt bitti. Yani olmasa da olur. Olur.
E o kadar hevesliydiniz. Vallahi ben hem iç mekan için elbise aldım hem dış mekan için elbise aldım. E Necati de davetli sayısını e, elliye çıkardı. Ben yirmi düşünmüştüm ama elli.
Elli mi?
Hı.
Elli mi? Elli ne ya? E, elli.
Aa,
Alt tarafı bir nişancı elli ne ya? Elli çok fazla.
yani sizden on kişi, bizden on kişi takarız gider yani.
Yani.
Hani üç yüz kişilik yapacaktık nişanı.
Kim?
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Ben, ben hatırlamıyorum abla. Kim dedi bunu? Nereden çıktı? üç yüz, üç yüz kişi.
Oo Meral Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Cevat.
Firuze bir bak bakayım.
Ben bir müsaade rica edeyim. Hayırdır Cevat'ım, ne oldu?
Hanım al bakalım.
Bu ne?
Nişan için ne gerekiyorsa yapabilirsiniz.
Cevat'ım nereden buldun bu parayı?
<laughs> Ben de Ahmet'e o kadar para verecek göz var mı bak bakayım. Ben Fadime miyim? Hı? Üç beş kuruş verdim işte eğlensin diye. Vardı kenarda köşede başka paramız.
Oy, oy Cevat'ım benim. Ay beni nasıl mutlu ettin. Oh. O evimin direği, adamın hası, hası adamın.
Siz mutlu olun, bana yeter.
Oy. Allah seni bizim başımızdan eksik etmesin Cevat'ım.
Hadi bir kahve koy da içeyim.
Hadi, hadi geç, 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 hadi geç.
Şimdi e, Meral Hanım, yani eskiden sen de biliyorsun hani önce söz olur, arkaya nişan, hani düğün tantanası bol olurdu bunların. Hani kız istemeler, çıkarmalar, getirmeler falan. Şimdi gençler bunlara uymayı da istemiyorlar yani. Gereksiz görüyorlar bazı şeyleri. E bize de onlara uymak düşer. Ne yapacağız?
Yok canım, olur mu öyle şey? Vallahi biz düğün yaparız. Sizin nişanı bilmem. Kerem de zaten bize pek karışmaz bu konularda.
Düğün, düğünü bilemem tabii. O sizin bileceğiniz bir iş.
Ablacığım, dünürcüğüm, nişan ediyor, nişan.
Nasıl?
Aa.
Nasıl ediyorum?
Allah Cevat parayı bulmuş.
Ne diyorsun? <laughs> O nişansız olur mu? Nişansız olur.
Ay.
Nişan. <laughs> Nişan. <laughs> Nişan yapmadan olur mu ya? Nişan. Çok önemli nişan.
Aa, bir saniye, bir saniye. Ne oldu şimdi?
Ha şöyle babası gitmiş Pınar'la konuşmuş. Pınar da sağ olsun yani demiş. Madem ailem çok istiyor demiş. Bizi kırmak istememiş, kabul etmiş. Hepsini tamam demiş. Nişan ediyoruz demiş. <laughs>
E harikaymış bu.
Hadi bakalım. Ah.
Ne yapalım kız?
Ay.
Kalkın. Horon aç. Horon tepelim.
Hadi ablacığım dur, horon açacağım.
Gel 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 gel. Gel.
Şimdi zamanı dur.
Yok ben biraz horon bilmem.
Hadi bakalım.
Kız bize öğretiriz gel.
Ay biliyor.
Gel öğretiriz gel.
Horon zamanı. Dur ablacığım dur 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 dur.
Ay.
Neredeydi bu?
Nasıl olacak o?
Oy.
Bak şimdi.
Hadi bakalım. Gönder gelsin.
Şu ayağını böyle atacaksın bak.
<laughs> Parmak parmak.
Şu parmak.
Oy.
Omuzlar da şöyle, şöyle.
Böyle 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 böyle.
Oynat, oynat, oynat.
Oy oy.